Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle ben Tayip KILIÇASLAN, hepiniz yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bu arada beni Instagram adresinden takip etmiyorsanız Instagram'a Tayip KILIÇASLAN yazarak bana ulaşabilirsiniz. Zaten aşağıda açıklama kısmında da Instagram adresim bulunuyor arkadaşlar. Reklam ve işbirliği için de aynı şekilde aşağıda bir Gmail adresi bıraktım. Öncelikle hiç lafa başlamadan önce şunu söylüyorum. Eğer şu an kanalıma abone değilseniz lütfen hemen bir abone olalım. Ondan sonra videoya devam edelim. Hemen şurada hemen bir dakikanızı ayırarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hatta 1-2 dakika bile değil. Sadece 5-10 saniyenizi ayırarak kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, bugün Fiat markasının 450.500 TL altındaki araçlarını inceleyeceğiz. Bakalım hangi araçlar bu listeye giriyor ve listeye giren araçların hangi paketleri bu listenin içerisinde ve fiyatları ne kadar? Hadi hep birlikte buna bakalım. İlk aracımız tabii ki de Fiat Egea Cross. Street 1.4 Fry 95 HP manuel 267.500 TL. Street 1.0 Freefill 100 HP manuel 366.900 TL. Street 1.3 Multijet 95 HP manuel 377.300 TL. Urban 1.4 Fry 95 HP manuel 288.700 TL. Urban 1.0 Freefill 100 HP manuel 378.200 TL. Urban 1.3 Multijet 95 HP manuel 388.600 TL. Urban 1.6 Multijet 130 HP manuel 449.500 TL. Lounge 1.4 Fry 95 HP manuel 361.400 TL. Lounge 1.0 Freefill 100 HP manuel 400.900 TL. Fiat Egea Sedan Easy 1.4 Fry 95 HP manuel 255.500 TL. Easy 1.3 Multijet 95 HP manuel 359.300 TL. Easy 1.6 Multijet 130 HP manuel 382.100 TL. Urban 1.4 Fry 95 HP manuel 288.700 TL. Urban 1.0 Freefill 100 HP manuel 361.200 TL. Urban 1.3 Multijet 95 HP manuel 370.700 TL. Urban 1.6 Multijet 130 HP manuel 428.500 TL. Lounge 1.4 Fry 95 HP manuel 315.400 TL.
Fiat Egea Hatchback Street 1.4 Fry 95 HP manuel 267.500 TL. Street 1.3 Multijet 95 HP manuel 369.700 TL. Urban 1.4 Fry 95 HP manuel 288.700 TL. Urban 1.0 Freefile 100 HP manuel 370.700 TL. Urban 1.3 Multijet 95 HP manuel 381.100 TL. Urban 1.3 Multijet 130 HP manuel 441.500 TL. Lounge 1.4 Fry 95 HP manuel 353.800 TL. Lounge 1.0 Freefile 100 HP manuel 393.300 TL. Lounge 1.3 Multijet 95 HP manuel 427.400 TL. Fiat Egea Station Wagon Street 1.3 Multijet 95 HP manuel 377.300 TL. Urban Freefile 100 HP manuel 388.600 TL. Urban 1.6 Multijet 130 HP manuel 449.500 TL. Lounge 1.0 Freefile 100 HP manuel 400.900 TL. Lounge 1.3 Multijet 95 HP manuel 435.400 TL. Fiat 500 Cult 1.0 Hibrit 70 HP manuel 361.200 TL. Dolce Vita 1.0 Hibrit 70 HP manuel 384.800 TL. Sport 1.0 Hibrit 70 HP manuel 390.500 TL. Fiat 500 C. Dolce Vita 1.0 Hibrit 70 HP manuel 401.800 TL. Fiat 500L Cross. Cross 1.4 Fry 95 HP manuel 441.500 TL. Fiat Panda Urban 1.0 70 HP manuel 294.800 TL. Cross 1.0 70 HP manuel 306.300 TL. Cross 0.9 85 HP manuel 4x4 372.600 TL. Cross 0,9 0.9 85 HP manuel 4x4 382.900 TL. Evet arkadaşlar, bu araçlar listenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşlerinizi, yorumlarınızı, her şeyinizi çok merak ediyorum. Aşağıya siz de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak yazarsanız sevinirim. Fiat markasının şöyle bir sıkıntısı var. Ne yazık ki araçlarda otomatik seçeneği yok arkadaşlar. O yüzden bütün araçların hepsi ne yazık ki manuel.
Ve engelli arkadaşlarım için de ne yazık ki bu pek de bir anlam ifade etmiyor. Bu gerçekten çok kötü. Hani en ucuz arabası olarak fiyatı görüyorsunuz ama hani Fiat alsanız bile hani otomatik şanzıman şansınız olmadığı için hani Fiat'tan zaten her türlü uzaklaşmak zorunda kalıyorsunuz. Evet, eğer kanalıma abone değilseniz lütfen aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ekstra olarak bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların da devamını istiyorsanız aşağıdan beğeni butonuna basmayı unutmayın. Son olarak da yorumlarınız benim için değerli ve yorumlarınızı tek tek okuyup cevaplıyorum. Siz de aşağıya lütfen yorumlarınızı yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.